Burası Adıyaman ili sınırları içerisinde olduğunu düşündüğüm, yani Malatya'ya 50 kilometre kadar uzaklıktaki bir kaynak. Bu kaynağın adı Beyaz Su. Suyunun köpüklü akması ve beyaz görünmesi nedeniyle beyaz su denilmektedir. Kimileri ak su da demektedirler. Son derece soğuk, ayağını, elini 30 saniye içerisinde bırakman, bekletmen çok zor. Şu çıkardığı ses suyu kadar güzel.
Çok güzel bir su. Doğasıyla, sesiyle, çevresiyle her bakımdan muhteşem bir su. Allah'ın bir nimeti.